Merhaba arkadaşlar, Çılgın Fikirler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size ahşap boyamadan çatlatma tekniğiyle su kabağından vazo yapmayı göstereceğiz. Hemen başlayalım. Böyle bir vazoya öncelikle kafa kısmını keserek
Onu iyice terletip tuvalete gitmesini sağlayın.
bu hale getiriyoruz. Tabi böyle olmuyor. Biz bunu boyadık, bir kat boyamasını yaptık video uzunluğu açısından.
En azından biraz tabii ki
Bir direğe takarak daha rahat çalışabilirsiniz. Ya da isterseniz kafasını kesmeden boyayıp işlemden yaparak daha sonrasında kesebilirsiniz. O sizin isteğinize kalmış. Evet, boyamızı küçük bir tabağa katarak boyamaya başlıyoruz. İki kat atıyoruz.
Lütfen biraz sakin olun.
Ve de daha önceki videolarımızı izlediyseniz söylediğimiz gibi yere bir şey sermeniz sizin için iyi olacaktır. Yere şeyler damlamaz.
İzin vermeyin.
Evet, üstünden başlayarak aşağısına doğru gidiyoruz.
Oğlumuz iyileşir ama siz kurtulamazsınız.
Daha rahat olacaktır.
Oğlumun yanında olayım lütfen efendim. Zavallı yavrum şimdi beni arıyor. Yanında olamadığım için bana kırılmasını istemiyorum. Yalvarırım majesteleri. Yalvarırım girmeme izin verin.
Neler oluyor? Bu şekilde davranmak sana yakışıyor mu?
Kafasını kestiğinizde içinden tohumlar çıkabilir. O tohumları isterseniz saklayabilir ya da atabilirsiniz. O sizin isteğinize kalmış.
Ama başkaları bu yüzden hastalanabilir. Hadi bakalım şimdi doğru saraya.
Çiçek hastalığının tedavisi yoktur. Hasta bundan kurtulacak olsa bile mutlaka ya felçli kalır ya da kör olur. Kesin bir hasar kalır.
Herkes haberdar mı? Doktor ve hemşirelere söylediniz mi? Prensten uzak dursalar iyi olacak. Söyledim. Bu durumda küçük prensin hayatı Doktor Von Beck ve hemşirelerin elindedir. Siz de etrafta dolaşın. Civardaki sağlık ocaklarını teker teker gezip kontrol edin. Mikrop saraya girdiyse büyük ihtimalle dışarıda da bulunur.
Dışarıda da bulsak ne fark edecek ki? Size bu hastalığın tedavisi yok diyor. Binlerce insanı evinden çıkarıp bütün şehri karantinaya alacak halimiz yok ya efendim.
İnanılır gibi değil. Bu sözleri gerçekten bir doktor mu söylüyor? Dediğimi yapın. Şehri gözden geçirin ve oluşabilecek hasarı en aza indirmeye çalışın.
Evet arkadaşlar, üstünüze bir şey örtebilirsiniz.
Peki.
Kullanılmayan bir battaniyedir, şudur budur, eski bir battaniye.
Minik oğlumun
Çünkü boya damlayabiliyor.
yerine beni al. Yeter ki onun hayatını bağışla. Tanrım yalvarırım oğlumu bana geri ver.
Cema. Bir haber var mı? Oğlum nasıl olmuş? Henüz bir değişiklik.
Evet, ilk kat boyamız bittikten sonra boya kuruduktan sonra bir sonraki katı da atıyorsunuz.
Keşke bana edebilseydim. Babasının işe yaradığını bilseydim çocuğumu bırakıp döner.
Bir sonraki katı atmaya başlamadan önce isterseniz eğer boyanız tümseycik falan
Hadi sağlığa dediğimi yapın.
Peki efendim.
oluşturduysa onları bir zımpara yardımıyla ya da eski kullanılmış bir bulaşık teliyle de aldırabilirsiniz.
İyi günler. Kraliyet Hastanesi'ne efendim. Ne olur? Resmi görevli olmadığınız halde insanlara nasıl ilaç dağıtabilirsiniz?
Biz ikinci kat boyayı attıktan sonra kurumaya bırakıyoruz.
Resmi ya da gayri resmi, ben bir hemşireyim. Nabzını biliyorum ve insanlara ilaç dağıtıyorum.
Kurumaya bıraktıktan sonra verniğini süreceğiz.
Mucize ilaç diyerek insanlardan fazla para mı alıyorsunuz? Biz daha aşının bile tedavi edip etmeyeceğinden emin değiliz. Siz nasıl ilaç dağıtabilirsiniz?
Evet, isterseniz elinize eldiven giyebilirsiniz.
Aşının işe yaradığından emin olmadığımız için ilaç dağıtıyorum. Bütün hastalıklara böyle deneme yoluyla çare bulunmuştur.
Elinizin boya olmaması açısından.
Üstelik ben size ilaç dağıtıyorum.
Ama biz su bazlı akrilik boya kullandığımız için su ile geçiyor.
Zararı olmaz, faydası olur. Ayrıca bunu bana bir doktor söylemişti.
Kim peki?
Kimse kim, ondan size ne?
Renk kakao rengiymiş.
Yavaş olun. Ben Kraliyet Hastanesi'nde çalışıyorum.
Buraya inceleme yapmaya geldiyseniz kapı yakasındaki merkeze gidin.
Gördüğünüz gibi. Bunları hobi malzemesi veya kırtasiyelerden bulabilirsiniz.
Orada birkaç hastaya çiçek hastalığı teşhisi kondu. Şu an bütün doktorlar orada.
Orada sen de duydun.
Evet, fırçalarımız var.
Bakıyorum. Cangema'nın çalıştığıymış.
Evet. Bu işe yaramaz doktoru Cangema'nın istediğinden emin
Asla endişelenmeyin.
Malzemelerimiz olarak şöyle kısaca bir sayalım.
Benim yanımda hiç kimse Cangema ile ilgili kötü bir şey söyleyemez. Buna sen de dahilsin.
İki adet farklı renklerde boya ya da bir su kabağı tabi dolayısıyla.
Bunları nereye götüreceğim?
Sonra götürün lütfen.
En az 2 adet fırça.
Peki.
Niye 2 adet olduğunu çatlatma medyumunu sürerken
Duyalım. Cangema hastaları burada da var.
Evet, maalesef öyle.
göstereceğiz.
İçeri girin.
Çatlatma medyumu gerekli. Bir de isterseniz çay tabağı da kullanabilirsiniz.
Burayı karantina altına almak zorundasınız. Aksi takdirde hastaları tutamazsınız.
Bir tabak. Renk
Çiçek hastaları burada kalmıyor.
Madem kalmıyor, o halde hastaları neden kliniğe yolladınız?
karıştıracaksanız daha büyük bir tabak olması önemli, rica olur.
Ayrıca onaylanmamış ilaçları merkezlere gönderiyormuşsunuz.
Buna başta ben de karşıydım ama hemşire hanım çok ısrar etti.
Hangi hemşire? Ben söyleyeyim efendim. Şifalı ot fikri Cangema'ya aitmiş. Cangema'ya mı?
Evet.
Evet efendim. Kliniğe geldiği günden beri bedava ot dağıtma konusunda benimle tartışıyor.
Boyamızı sürdük. Kurumaya bırakacağız. Yarım saat, 1 saat içerisinde kuruyor.
Sonuçta bu otların hiçbiri zararlı değil. Hem köy birliğinde kaç kişi çiçek alsam kârdır.
Verniğimiz 2 saat içerisinde kuruyor galiba. 2-3 saat içerisinde.
Zamanla onlar kârdır. Denemekten bir zarar gelmez.
Evet.
Çiçek yüzünden onlarca hasta var.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.